Arkadaşlar, hepinize selam, ben Miraç. Yanımda Efe var. Bugünlük videoyu ben başlattım.
Evet, şimdi lütfen
Kupa kasacağız arkadaşlar bu videoda.
cihazımı değer alabilir miyim?
Hayır, ilk ben oynayacağım. Kupa kasacağız arkadaşlar. Ali aldım.
Azıcık sesli konuş.
Başladım maça.
Evet arkadaşlar, bu seferlik Miraç başlattı.
Arkadaşlar, bu videoya 5 like gelir mi ya?
Arkadaşlar 5 like bize bile gelmiyor. Bak arkadaşlar. Hani ne diyeyim, hani bazı YouTuber'lar diyor bir kız hani bir tane neyse şimdi hani bir şey düşünüyorum ben şuna. Bak abi, bazı insanlar var, tamam mı? 2-3 yapınca 500 500 5500 izlenme alıyorlar. 5 milyon izlenme alıyorlar. Biz burada Brawl Stars oynuyoruz ve yani ben en fazla 2000 izlenme gördüm.
417.
Bir de yani bir editimde görmüştüm bunu 2000 izlenmeyi. Daha yüksek bir izlenme alamadım yani. Bak Brawl
Hayır hayır oğlum, bana vurma.
uzun videolarımı izlemiyorsanız arkadaşlar lütfen izleyin.
Haha.
Bu kanalı büyütmeye göre bak, bu kanal büyürse daha güzel bir kanal olabilir.
Evet.
Ve bu emek vermeden ve arkadaşlar
Oğlum ama ben o Edgar'ı nasıl alamadım, ben onu düşünüyorum.
neyse. Neyse. Evet arkadaşlar, o emek vermeyen ve fakirlere dalga geçen kanallara, yani o çok ne bileyim, kibirli kanallara,
Onlar abone olacağınıza bize abone olun.
yani onlara, o kibirli kanallara, insan kanallarına dalga geçen kanallara ve kanallarla mücadele edebiliriz arkadaşlar. Yani bu mücadele, yani böyle bir şey yaparak yani o kanalları mücadele etmek derken o kanalları yani
Banlatabiliriz.
o kanalları arkadaşlar, yani onlara dersini verebilir arkadaşlar. Arkadaşlar masum kanalların
Sıkıştım.
kanallara bulaşmak demek bize bulaşmak demektir arkadaşlar. O yüzden onlara gücümüzü gösterelim.
Biz de masum kanalız oğlum, 35 abonemiz var.
Olsun.
Yani.
Evet. O YouTuber'lara gücümüzü gösterebiliriz belki o zaman arkadaşlar.
Yani duvar duyurumuzu yaptık.
Evet arkadaşlar, yani böyle gerçekten YouTuber'lar var arkadaşlar.
Göndermeyi yaptık.
Hatta yani ad vermeyeceğim ama böyle PNG YouTuber'lar da var arkadaşlar yani.
Evet. Kayıt 2 dakika olmuş. Ya nasıl yenilgi oğlum? İkinci oluyorum, yenilgi veriyor. Beşinci olduğumuz veya 5'ten 10'a kadar olduğumuz zaman yenilgi olmuyor mu?
Kanka yaslanalım bence ya. Yaslanalım ya aslında.
Ah sen de. Ya da oğlum herkes bence iki maç oynasın.
Ne?
İki maç oynasın.
Arkadaşlar tamam anlayayım.
İstiyorsan al.
Arkadaşlar bir duyurumuz daha olacak arkadaşlar. Yani bir duyuru daha yapalım. Arkadaşlar hani efendim. Ha? Olsun ya,
Arkadaşlar, ben oynuyorum şu an.
Tamam. Tamam bakarız. Daha var ezanı zaten.
Ne dedi?
Ezanı kaçırmayın diyor arkadaşlar. Evet, ezanı kaçırmayın biz.
Evet.
Sen bir maç daha at, ben de onun iki maç atarım. Ben hemen şimdi ezan...
Hayır oğlum, sen bir maç at.
Niye oğlum, ben sana iki maç
Hayır oğlum, sen baban çağırdığı için oynayamadın.
Tamam. Arkadaşlar.
Şurada da adam var adam. Ha ya aga. Ah.
Arkadaşlar bak.
Efe.
Ne?
Al.
Ha yok dursun, ben ezan saate bak. Bakacağım. Sen bakma, sen bakma, ben bakarım.
Tamam.
Arkadaşlar yani az önce duyurumuzu yaptık arkadaşlar. Az verirsem çok sıkıntı çıkar başımıza. Hatta şu an o sıkıntı çıkmasından bile korkuyorum. Hani korkak da demeyin arkadaşlar. Bunlar abi sizden prim kasan tipler yani. O yüzden arkadaşlar biz de bunları Hı.
Asist.
Arkadaşlar biz de bu kanallara prim kastırmayacağız.
Aynen öyle.
Aksine onlara
Onları pişman edeceğiz öyle şeyler yaptıklarını. Aynen öyle.
Onlar biz onları videolar çektiğimiz zaman onlara prim kastırıyoruz zannediyorlar ama onlar fark etmiyor. Evet Miraç'ım, ama onlar fark etmiyor. Biz istek onlara Evet.
La öldüm, ne diyorsun?
Biz onlara böyle prim kastırmayız öyle atan işte komik montaj videolar falan filan bir tepki videolarıyla.
Aynen öyle
Onlar prim kazanıyor zannediyorlar ama aslında düşman kazanıyorlar. <laughs> Evet. Yani karşına çok güçlü bir rakibi bulurlar.
Arkadaşlar bu arada videolara hiç yorum gelmiyor. Yani ne bileyim 2 beğeni 3 beğeni falan geliyor. Beğeni atanlara teşekkür ederiz ama yani hiç yorum gelmiyor yani. Yorumlarınız da bizi çok mutlu ediyor. O mermi nasıl kaçtı?
Evet.
Bak.
Yani arkadaşlar yorum atarak bize destek de verebilirsiniz.
Evet, yorumlarınız bizi çok mutlu ediyor. Onu da söylemiş bulunalım.
Yani abi yorumlarda bizi mutlu edebilirsiniz. Yani mutlu ediyor demeyeyim, mutlu edebilirsiniz arkadaşlar.
Yani.
Bize destek olabilirsiniz.
Burada Shelly var.
Bize gaz verebilirsiniz arkadaşlar. Bizi gaza getirebilirsiniz arkadaşlar.
This is down.
Arkadaşlar yorumlarda Yorumlarda istediğiniz video türü varsa yani onları yazabilirsiniz arkadaşlar.
İyi vurdum. Onları da yazabilirsiniz, evet.
Evet. Mesela atıyorum ne video ne
Challenge videosu. He evet, challenge videosu demişken arkadaşlar Efe ve Miraç bunu yap yazarak başına bize görev de verebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, mesela atıyorum Brawl Stars'ta bir maç kazanamazsan işte ne atayım, kazanamazsan iki maç daha gir falan.
Arkadaşlar biz elmas çekemiyoruz. Onu da söyleyelim.
Evet arkadaşlar, çünkü elmas çekemiyorum. Elmas çekemiyorum ama gönüllerimiz evet.
Evet.
Hesabım fakir gibi gözükebilir arkadaşlar ama aslında eski hesap.
Bizim gönlümüz zengin dayı, gönlümüz.
Hı.
He, arkadaşlar evet.
Aslında hesap.
Efe'nin dediği gibi ya da şey de olabilir ya.
Hı.
Bir kostüm al ama senin mücevher de yok.
Oğlum kostüm ender kostüm alırım.
Şey yaz o zaman.
Ben
Bir tane kulübe gir ve orada bir şeyler yaz gibi şeyler de olabilir.
ama arkadaşlar çok böyle küfürlü şey olmasın yani.
Aferin.
Çünkü olursa
Yani şey mesela bu kulüp çok kötü deyip çıkmamızı isteyebilirsiniz. Mesela.
yani o kadar da değil de yani şey yani nasıl açayım, kulübe yani şey atar, profilimizi değiştirmemizi isteyebilirsiniz işte onu böyle.
O, hayır evet. Ben dediğim gibi daha iyi oğlum. Çok şey olur, kolay olur. Acık da zorlu görevler olsun.
Tamam arkadaşlar, zor görevimizi ekledik. Şimdi arkadaşlar az önce dediğim gibi şimdi biz bir şey daha alacağım arkadaşlar. Bakın abone olamıyoruz.
Hoş.
36'da takılı kaldık.
35'te.
Nasıl ne olmuş lan? Bir kim çıktı? Ya oradan buradan tehdit gibi gözükmedi güzel kardeşim. Benim neden abonelikten çıkıyorsan, bu videoyu görüyorsan ve abonelikten çıkmışsan benden yorumlara yaz niye çıktığını. En azından biz de hatamızı görelim ve o hatamızı düzeltelim.
Evet, bizi bir iki video izlersin.
Değil mi?
Hatamız hala düzelmediyse yine çıkabilirsin. Yine. Yani çıkmazsan güzel olur tabi ama.
Kanka en azından 57 dakika var ha.
Ne?
57 dakika, 57.
Tamam oğlum. Ama ooo adam nasıl diyor?
Hı?
Adam çok güzel algı. Algı. Bize de süper ender çıkardı.
Arkadaşlar şimdi Miraç ben alayım bir senden şöyle.
Bir maç daha atayım.
Tamam ben de bir baştan.
Leri Velobuli.
Hayır.
Tamam. Kim alsam? STU. Hem de başsız
Evet. Üstü.
STU'muz var.
Ne O ne ST olsun üstü ya.
Hey arkadaşlar. Evet. Bize görev yazarken kostüm alabilirsin, al diyebilirsiniz.
Ama arkadaşlar
Yani mesela diyelim Piper al, tek hesaplaşmada birinci olamazsan bir tane ender kostüm al, bizim mücevherimiz ona yetiyor.
bu görevleri de ileriki videolarda da yapabiliriz arkadaşlar. Önce canınız sıkılmasın. Böyle şu anda mücevher kaynağım az olduğu için 2000 lira falan mücevherim var. Ben buralar biraz mücevher biriktiriyorum. Arkadaşlar hani mücevherim öyle fazla bir kostüm etmediği için yani o yüzden arkadaşlar. Bakın.
Arkadaşlar bu arada bu maçtan sonra profilimi göstereceğim.
Daha doğrusu benim profilimi göstereceğiz yani.
Evet. Hayır, benimkini de göstereceğim.
Tamam.
Yani arkadaşlık isteği de atabilirsiniz. Beraber oynarız. Biz Efe ile beraber video çekerken sizi de alırız. VS'ler atarız.
Belki belli olmaz, takımlı video çekeriz ve size alın sizi arkadaşlık
He. Üçlü hesaplaşma falan.
isteğinize size atarız arkadaşlar. Yani size alırız belki, belli olmaz. Bize belli olmaz o işler yani, değil mi?
Ulti attım yanlış. Yani.
Yanlış gol çaktım.
Evet. Şimdi çalıya pustun değil mi? Çalıya pusmuşsun.
Ya ama gelme.
O.
Oh!
Tamam, ver bakayım.
Aga adam ateş. Oğlum da şey göstereceğiz ya.
Tamam.
Dur. Arkadaşlar ID'miz gördüğünüz gibi Efe'ninki gösteriyorum. Kaydedersiniz.
Böyle arkadaşlar.
Şimdi kendiminkini gösteriyorum. Çıktım. Neredeyim ben? Şuralarda bir yerlerde. Heh. Evet.
Sen bazlatmaya şeyini mi aldın?
Arkadaşlar.
Nerede, ne zaman aldın lan?
Şey altın 2'ye kadar getirmiştim. Zamanında.
Hı.
2024 yazıyor zaten. Oğlum bana burada şey ya. Bende niye şey yok?
Ne?
O niye bu şeyi? Sende var. Bak. Robot işgali işte.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi Miraç'ın birazcık hesabını da inceleyebiliriz istersen kendisi.
Neyse. Evet.
İnceleyelim mi?
Bir de yan hesabımı da göstereyim arkadaşlar.
İmparator adlı yan hesabı var öyle.
Adept İmparator 73. Kulübümün adı güzel güzel mi? Yeah. Neyse. Hesap göstereyim istersen arkadaşlar.
Hemen hesabını gösterelim.
Şöyle 10 saniye. Şöyle gördüğünüz gibi 9 seviye 1000 kupa karakterlerim var. Çok büyük bir başarı diyemeyebilirsiniz ama ben onlara büyük emek harcadım.
Evet arkadaşlar doğrudur, kendisi ne yani Brawl Stars oynayıp adamları sinir olup hatta bir adamın <laughs> anasına bir şey demiştim de neyse.
Neyse. Evet. Boş ver. Orayı geçelim. Neyse. Arkadaşlar 980 kupadan 905 kupaya düşürdüm stoğumu.
Kanka evet, ben de nerede 920 920'lerden 920.
Evet galiba. Evet göstereceğim onu da. Mortis'im. Böyle işte. Arkadaşlar seviyeler düşük derseniz ben onları
Kasmıyorum. Kasmıyorsun.
kasmayacağım değil oğlum.
Kas sen.
Karakter arıyorum şu an. Kasabileceğim. Ben şu an şey düşünüyorum. Siz de yorumlara yazabilirsiniz. Efe ile beraber bakıp şey yapacağız. Şu an ben şey kasmayı düşünüyorum. Güzel bir kostümü var. Ha, Griff. Sonra Bibi de kasabilirim. Çünkü hiper şarjı çıktı. Kostümleri de güzel. 5000 mücevherlik. Batık sandık Griff'le.
Sen mücevherlerini harcadın mı lan?
Yok, 25-27 bin mücevherim var hala. Bir de lanetli korsan Bibi. Diğer hesabımı da yan hesabı da hızlı gösterip oynamaya devam edeceğiz.
Şöyle arkadaşlar, bu hesapta çok bir şey yok.
Evet arkadaşlar, hesap kötü diyebiliriz.
Evet. Çok şey yapamadım ki. Yine de iyi yani.
Ama ben geçeyim şimdi.
Bir dakika.
Bakalım dükkanda bir şey var mı?
Şu yeni şey.
Arkadaşlar, mücevher niye harcamıyorsun dersen az önce de söyledim.
Evet.
Ben mücevher biriktiriyorum arkadaşlar. Yani mücevher harcamadım bu aralar.
Ne?
Ne?
Brawl Pass 199 TL mi? What?
What the hell? Oğlum.
Oo. Brawl Pass Plus 280 neyse. Ha.
Hesaplaşma Plus'a benim gireceğim karakter Hesaplaşma Plus değil mi? Ama evet doğru. Avcılar olsaydı koltuğu çekerdim. Ama avcılar oynamadı, bir geldi bir gitti ha.
2022'de geldi.
Yok oğlum, bir ara geldi yine. Crow mu girsem lan yoksa Anne mi?
Hangi mod giriyor?
Hesaplaşma Plus.
Kanka bence Ali ya, ben Ali ile yargıları dağıtıyordum. Aga bir tane hiper şarj mücadelesinde Colt'la bir yargıları dağıttığım maçı hatırlıyor musun?
Ya da bir delilik yapıp koltuk gideyim mi lan?
Sen bilirsin.
Şöyle çekeyim şekil kostümümüzde. Tamam.
Şekillediği de.
Şekil dediğim.
Aga bu arada arkadaşlar korsan kostümleri de gelecek. Benim 110 elmasım falan var. Sizce hangisinden alayım? Onu da yazabilirsiniz.
Evet. İnşallah bu videonun sonunda kanal patlar. Değil mi Miraç?
Evet.
Hesaplaşma Plus girdim yine. Bak Leon, Buzz falan var. Onlar bir de Mo var. Onlar falan sıkıntı çıkar bana. Ben Colt Pro'suyum arkadaşlar.
Evet.
Kupamdan da belli o. <laughs> Ben kaçayım buradan.
O kimdi?
Leon.
Aga Leon'u alırsın. Oğlum Leon'u sen uzaktan alırsın ki. Çok rahat kesiyor.
Edgar, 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 Edgar atladı.
Efsane kılıç yazmış. Al sana efsane kılıç. Ölmüş ezik. Bebek.
Hayır. Hayır, sen çok oynadın.
Hayır. Hayır.
<laughs> Piçlik yaptım.
Neyse hayır.
Tövbe, tövbe, tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah.
Arkadaşlar bu maçtan sonra kapasak mı? Ama bot bir tane daha atarım ben. Kapayalım mı Efe?
Tamam, bir dahaki maçı ben atayım.
Hayır lan.
Niye?
Oğlum bu bot maçı sayılmaz.
Tamamdır.
O sırada botlara karşı gidip ölmem. Oha, tekledim.
Düşünsene botlar şeymiş aslında.
Ölüyordum harbi.
Botlar aslında oyunun en pro oyuncularıymış.
Olabilir.
Botlar arkadaşlar güçlendirme geldi galiba.
Evet.
Eskiden iki kişi bile kesemiyorlardı herhalde. Yani kesemiyorlardı. Şimdi geçen de iki bot kesti, yeni bir araya gelip iki bot kesti. Botlara bak, botlara güçlendirme geldi.
Arkadaşlar bu arada en sevdiğiniz Brawl Stars YouTube'un yazabilirsiniz.
Ne?
Benim öldüm. Telefon. Neyse, benim imparator bizim. Yani siz de yazarsanız mutlu oluruz. Ali. Oğlum acaba Ali de Edgar gibi Türk olabilir mi lan? Çünkü Ali diye okunuyor ya.
Hayır değildir oğlum.
Yani çoğu kişi Ali diye okuyor. Allı diyenler var.
Aynen.
Neyse.
Arkadaşlar Ali var da yani L ile başlayan bir şey. Sen anladın mı? Şimdi söyleyemeyiz burada.
Ne?
Ali'nin animasyonunu izleyenler bilir arkadaşlar. Ali'nin animasyonu bir sahnede Willow kendi dolabının kapağını kapatıyor ve bir anda Ali'nin dolabının kapağı açılıyor. Ve orada görünen şey hiç hoş şeyler değil yani.
Ehe. O zaman Ali gay mi?
Değil.
Yoksa direkt mi erkek?
Hayır. L ile başlayan bir şey.
Lol. Ne?
Ben sana videoda söyleyeyim, tamam mı? Çünkü bu videoda söylersek yani ayıp olur.
Tamam.
İzleyicilerimiz var değil mi?
Evet.
Çünkü bunların böyle şeyler öğrenmemesi lazım arkadaşlar. Arkadaşlar siz böyle konulara takılmayın yani. Çok da takılmayın öyle.
Neyse öldüm zaten. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Bulunmaktayız. Evet.
18. dakikada kapayalım. Azıcık duralım. He.
18. dakika geçti.
O sırada 18.31. Efe'nin hesabını da göstereyim ben hızlıca. Böyle.
Arkadaşlar eski hesabımı size göstereceğim. Şimdi bana
Gösterme oğlum. Oğlum 30 geçiyor.
Şimdi ben size salacağım. Şöyle bak göstermem lazım. Şöyle kulüp arayacağım. Eski hesabım başka bir kulüpte arkadaşlar. Şu anda başka bir kulüpte. Ondan sonra onun da o hesaptan da eski bir hesaplı gösterebilirim size arkadaşlar. Belki çıkarsa.
Şey mi? Blue Beauty mi?
Hı. Bakın arkadaşlar bu eski kulübümüz.
He, Pro Efe.
Bu benim en eski hesabım sayılır arkadaşlar. Bu annemin telefonu. Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi Harpy Melody var yani. O kadar bir eski ki Harpy Melody var.
Ne zaman az ver?
2021'de açılmıştı o hesap. Ben biliyorum ben.
Az ver ver, ben de bakacağım.
2021'de açılmış. Hesabı da gösterelim.
Huh.
Şöyle arkadaşlar, 2021'de açılmış hesap. Bir sürü karakterimiz var. Ve arkadaşlar şimdi diğer hesabına göre onun evet, onun hesabına geçeceğiz.
49. Şu hesap. Bu da 2024. Çok yeni değil.
Evet arkadaşlar. Şöyle 41 karakteri var. Leon'u 500 kupa arkadaşlar. Kendisi 500 değil de kendi Az ver ya, bir şey göstereceğim, bir şey.
200. Hayır. Dur.
Ya bir şey göstereceğim.
Bu benim hesap değil mi?
Ne yani?
Benim sanki. Yok değil. Benim.
Neyse, az verir misin bana?
Ha, dur. Benim hesap yok burada. Ah.
Oğlum bak şimdi bak ben bir şey göstereceğim. Tekrar bu hesaba gelmek işte bak 2020'de açıldı. Bak Şedisi 489 kupa, Colt'u 486 kupa. Bu hesap biraz kasıldık yani diyelim. Grom falan var 7 seviye. Griff 554 kupa. O zamanlar 500 kupa gerçekten yüksekti yani bir aralar hatırlıyorsun.
Evet.
2024'te bir aralar.
Abi 500 kupa 20 22 rank mıydı neydi?
Hı. 20 rankta. Ve bak Leon'um da 500 499 kupa. Yani benim Leon'um pistir diyelim.
Aynen. Bir 48 kazanma serisi yapmıştı. Yok 58.
Lan Leon'u 58 mi yaptım ben? Yapmışım.
O kadar. Keşke 55 olsaydı. Bu arada arkadaşlar 55 demişken nerede yaşadığını herkes yorumlara yazmayı unutmasın.
Ve size bir bulmaca arkadaşlar. Bu bulmacayı bilenler yoruma yazsın cevabını. 55 nerenin plakası?
Onu da bilirler yani.
Olsun da işte bir soralım. 55 nerenin plakası arkadaşlar? Evet. 55 nerenin plakası? Türkiye'de ama. Yani yabancı bir ülkede değil.
Yani yabancı ülkede 55'lik plaka yoktur. Arkadaşlar şöyle bir diyelim.
Şimdi eski hesabına azıcık daha bakacağım ben bir.
Arkadaşlar futbolu bilenler bu bilmecede şeyi acık daha iyi yapabilir. Son dakikada attığı gollerle Beşiktaş'ı dördüncü yapan takım.
Neyse bakın hesapta
Sadece o kadar diyorum.
Harp melodi varmış. Yani o kadar güzel hesap ki.
Baksana daha Squad Busters falan. Onlar var.
Evet, bu niye hatırlayan o var var.
Şeytanımız var mı harbiden? Bazen şey oluyor ya. Karakter yokken kostümü çıkıyor da şey falan gidiyor.
Emzim var benim ya. Emzim burada. Aa, bu hesap bayağı karakter.
Bir dakika, Lu 11 seviye mi? Yok 7. Son bir de yoktu. Neyse arkadaş.
Rafs falan var. Arkadaşlar bana zamanında ben abi bak bu hesap 4 yıllık hesap arkadaşlar yani yani.
Ama bak. A101 harca harca bitmez. Şeydin kupası. 18 seviye yapıp Angelo ile 44 kupa kasmak.
Al. 8 seviye Piper. 29 kupa.
Bu hesapta pek kupa kasmadım arkadaşlar.
Arkadaşlar, yine bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve
Evet.
bye.
Çıkma lan.
Bye.
Niye çıkıyor lan?
Dur.